Kardeş arkadan çeksene mi?
Gel çek.
Selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs> Yine bir araba batırma meselesi.
Tamam abi. Oğlum adama gösterme, biz kabul etmeyeceğiz işi ya.
Sağlam abi. Sen geçiyor sağlamlığını basılıyor. Tepre deme ya.
Ver bana, ver şunu ver bakalım.
Ya sen, Emre abi ne yapıyor?
İyi Emin, sen ne yapıyorsun?
Tanımadı da yok. Gel kuzen gel gel.
Benim yakın komşum, yakın.
Gel. Çek oğlum çek aşağı in aşağı. Ha bu bizi batırdı ya.
Abi siktir git amına koyayım ya, bizim de alımız.
Motor. Benim motorla pek aram yok. Başka bir şey. Niye? Lan abi normalde çekeceğiz lan geri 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 normal yerler ya. La bu çekerse kırar tamponu tamponu kırar. Ya. Hadi hadi. Bakmaya gerek yok. Nasıl bakmış lan? Getirme abi sen ne diyorsun? Lan dur lan basma lan.
Lan girme diyorum, çal çamur diyorum.
Lan arabayı sen sürmüyor muydun?
Ben geçerim.
Arabayı sen sürmüyor muydun?
Ben diyor geçerim diyor. Aha geç hadi.
Ya arabanın direksiyonunda sen yok muydun?
Ben vardım ben.
Oğlum bu arabayı çek hele oğlum, çek çek.
Emre abi de motorla gelmiş, motorla çekecek ya.
Adamı gören gelsin ne hale getirdi ya.
Babamın tarlasını mahvettiler. <laughs>
Oğlum hala çamur mu lan bura? Tamam lan tamam.
Tamam tamam.
Tampon da kırıldı. Doğru ya. Ya ben bu arabayı dün daha yeni yıkadım Allah aşkına. Gel gel. Gel oğlum. Sonra gel yalandan yapalım.
Ana. Yo yo görenge kapatır kapatır.
Görüyorsunuz. Görün ki kapatır, ka- kabarır.
Görenge gelir gelir. Görenge gelir o görünmez. Seneye bu biçerken içine düşer buranın.
Evet.
Çok sağ olun canım, öpüyorum sizi.
Çocuklara harçlık da duruyor. Bir de yalanlar yalanlar ki şey.
Ben sürmüyordum diyor.
Sürmedim diyor.
Kardeş bırak onu, şurayı kapat da belli olmaz.
Ben neye kapatacağım abi, ben batmadım ki ya.
Bir şey olmaz, bırak ya.
Vallahi ben batmadım.
Bu yonca kimin?
Benim değil abi. Suyu benim açtığımı gördünüz mü?
Gördüm ben.
Yalan bak.
Sulama.